Bir web tasarımcı için en zor kısımlardan bir tanesi de içerikleri düzgün bir şekilde sayfaya yerleştirebilmektir. İçerikler, yani sayfada yer alacak olan resimler, linkler, yazılar, metinler, bunlar projenin başında hemen size verilmeyebilir. Proje sırasında, hatta proje bittikten sonra bile şu yazıyı ekle şeklinde talepler gelebilir. Bunun için ilk başta sitemizi tasarlarken bazen henüz metinler gelmeden tasarım yapmak zorunda kalabiliriz. Aslında eğitim videomuzda burada bizim de yapmak durumunda olduğumuz şeylerden bir tanesi de bu. Yani buraya tabii ki hazır bir paragraf yazıp bunu buraya koyabiliriz ama her zaman böyle bir hazır paragraf elimizin altında bulunmayabilir. Ama aslında bulunabilir de. Şöyle ki biz tasarımımızı yaparken özellikle sunum esnasında final metn, yani en son kullanılacak onaylanmış metni kullanamayabiliriz. Dolayısıyla da bir yazı olabilmesi açısından ya da buraya çok böyle saçma saçma karakterler yapıp sunum yaparken işverenimizin aklını bulandırmaktansa bu iş için ortaya atılmış olan bir projeden bahsedebilirim size. Lipsum.com. Lorem ipsum olarak da bilinir. Burada açıklaması da var. Aslına bakarsanız çok genel bir tabirle Latince kökenli ama belli bir veri tabanıyla oluşan bir dil bu. Kullanımı da çok basit. Kelimelerin çoğu herhangi bir anlama gelmiyor. Ama siz bu sayfaya giriyorsunuz, lipsum.com sayfasına. Bu sayfa içerisinde hemen ana sayfada buradan örneğin 5 adet paragraf istediğinizi söylüyorsunuz. Ve daha sonrasında buradaki Generate lorem ipsum, lorem ipsum oluştur butonuna bir kere tıklıyorsunuz ve size lorem ipsum tam 5 adet, yani istediğiniz sayıda, orada seçtiğiniz sayıda paragraf yazı üretiyor. Olayı ne? Hiçbir anlama gelmiyor fakat noktalama işaretleri olsun, kelimelerin uzunlukları olsun, kelimelerin arasındaki boşluklar olsun, bütün bunlar hakikaten gerçek bir paragrafmış, gerçek bir yazıymış hissi uyandırıyor. Hem gören kişi burada ne yazdığını çok fazla merak etmiyor, hem de bunu tam olarak doğru bir içerikle sunma fırsatını bizlere veriyor. Normal metin, final metin geldiği zaman da bu yazıyla diğer metni, doğru metni değiştirmemiz yeterli oluyor. Buradan da ben lipsum.com'dan 5 adet paragraf örnek olarak oluşturdum ve kendime bir paragrafı alıyorum. Hatta tamamını almama gerek bile yok. Örneğin şuradan şu kadarlık bir kısmını aldım diyelim ve bunu kopyalıyorum. Daha sonra Brackets programına geliyorum ve paragraf etiketlerimin içerisine bu yazıları yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bir paragraf etiketinin içerisinde bir yazım var. Ve dolayısıyla da internet gezgini bunu bir paragraf olarak algılayacak. Dilerseniz bunu bir kere daha yapalım. Yani bu başlık altında 2 tane paragrafımız olsun. Hatta belki 3 tane paragrafımız olsun. Diğer başlıklar altında da paragrafımız olsun ki daha sonraki videolarımızda da kullanabileceğimiz bazı malzemelerimiz olsun.
Burada şöyle bir boşluk kullanmayacağım. Çünkü buradaki paragrafın ya da boşluğun çok fazla bir önemi yok. Yine aynı şekilde paragraf yazısı bittiği gibi bunu kapatıyor olacağım. Bir de aslında bir üç kağıt yapmak istiyorum. Onun için yaptım onu. Burayı komple kopyalayacağım. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü zaten aynı şeyleri yapacağız. Buraya geliyorum. Bracket içerisinde yazıyı kopyalıyorum. Ctrl C ya da Command C tuş kombinasyonumla ve daha sonra iki altına gelip bu yazıyı paragraf etiketiyle beraber buraya yapıştırıyorum. Ama tabii biraz daha profesyonel olalım en azından. İkinci paragrafımızdaki yazı aynı olmasın. Orada da o zaman birinci paragraftan bir yazı örneği alıyorum. Biraz daha büyük olsun, daha doğrusu fazla olsun isterseniz. Bunu da aynı şekilde kopyalıyorum ve brackets'a geri dönüp buradaki paragrafı silip bunun yerine bunu yapıştırıyorum. Bir başlığımız daha var. Dilerseniz aynı şekilde burayı da kopyalayalım. Bu başlık içerisinde şöyle düşünelim. Örneğin mesela HTML yazı etiketlerinin bir alt başlığı vardı. O da HTML resim etiketleri. HTML resim etiketleri içerisine paragrafı oluşturuyorum. Daha sonra resim eklemek kısmına ise mesela bunun alt başlığına ise bir paragraf daha ekleyeceğim. Şöyle yapalım. Buradaki paragrafı aynen resim eklemek içerisine yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi benim H1 bir başlığım var. Vakademi HTML 5 başlangıç eğitim seti. Burada iki paragrafım var. Daha sonra bir alt başlığım var. Bu alt başlıkta HTML yazı etiketleri var. Burada şu an herhangi bir içeriğim yok. Bir alt başlığım daha var. HTML resim etiketleri. HTML resim etiketlerinin de kendi alt başlığı var. O da gördüğünüz gibi başka bir paragraf. Aslında boş kalmasın. Ben buraya da yine bir paragraf yapıştırayım. Fakat bunun da yazısı yine farklı olsun dilerseniz. Burayı komple alıyorum. Brackets'ıma geri dönüyorum. Ve neydi? Bunu yapmıştık. Yazı etiketlerinin paragrafını, paragraf içeriğini daha doğrusu bu şekilde değiştiriyorum. Ve elimde birkaç paragraf olmuş oldu. Şimdi hemen nasıl bir şey göründüğüne bakalım isterseniz. Paragraflarımız görünümüne bakalım. File ve Save As diyorum. Ve daha sonra bunu da 05 eklemek dosyası ismiyle save diyorum. Hemen bakalım nasıl bir şey ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi paragraf eklemek. Fakat yine HTML uzantısını vermedik. Bu sefer buradan yapacağım. Örneğin File, Save As diyelim.
02 paragraf eklemek nokta html diyorum ve daha sonra save diyorum. Hemen farkında görmüş oluruz. Gördüğünüz gibi ilk eklediğime göre ikincisi bir HTML dokümanı ve artık bunu aslında silebilirim. Ve bu dosyaya çift tıkladığım zaman da görüyorsunuz sayfamız yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Başlıklarımız tek başınayken çok fazla bir şey ifade etmiyordu ama alt başlıklarımız ve onların altındaki paragraflar işin içine girdiği zaman, devreye girdiği zaman çok daha mantıklı bir arayüze yavaş yavaş kavuşuyoruz. Gördüğünüz gibi paragraflarımız bu şekilde eklendi. Eğer ki paragraf etiketini kullanmasaydım ya da paragraf etiketini ayrı ayrı kullanmasaydım o zaman böyle bir düzen göremiyor olacaktık. Paragraf etiketleriyle de paragraflarımızı, yani düz yazılarımızı sayfalarımıza ekleyebiliyoruz.